Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi benim tam buraya gitmem az kaldı. Gördüğünüz gibi elmasımız olmuyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, video çekmeden önce ben onu yapmıştım. Hangisini oynayalım arkadaşlar? Size söz verdiğim gibi ben şu kazıyı açtım. İsterseniz kazıyla oynayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Durun, size açtım karakterleri göstereyim. Geliyor şuna. Evet arkadaşlar, bunu açtım, bunu açtım. Bir de şunu açtım. Kazı nerede? Kazı, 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 kazı. Evet arkadaşlar. İşte bunlar yeni karakterleri. Bir de bir tane daha yeni karakter açtım arkadaşlar. Bu. En düşük kupa. Knockout oynayacağız. Evet arkadaşlar. Karşımıza botlar geldi. Düşük düşük seçtim diye. Bakın bot. Eğer biliyorsanız bu karakter suda gidebiliyor. Ben de bu karakteri açmaya çalışıyorum, öldürdüğüm karakteri. Evet arkadaşlar. Botlar çok kolay. Ben o kupamı yüksek yapmaya çalışıyorum. Eğer kupamı yüksek yaparsam en sahibim bana profes alacak. Profes aldığında daha da güçlü olabilirim. Evet arkadaşlar. Ben öldürüyorum. Ben. Bana bırakın. Evet arkadaşlar. En çok kim vurmuş, ben değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 8 kupayla en çok ben vurdum. 2 kupa yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben bunun taktiğini bilmiyorum. Taktiğini bilen yorumlara yazsın. Şimdi hep ben böyle deniyorum. Adam gösterdiği yere basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Hep iki kanata basıyorum, olmuyor. Arkadaşlar, ne yapsam bana hep böyle çıkıyor. Bakın. Kendiye de şey almaya çalışıyorum. Kendine mor bir tane ultisi var. Gidiyorum şuna. Yetmiyor. Çünkü daha param ona yetmedi. Bak kaç dakika kaldı. Bak kaç dakika kaldı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Başka bir zaman yine çekeceğiz. Bay bay.